Hafızlık yapıyorsun veya yapmayı düşünüyorsun ve ezber yapmakta zorlanıyorsan bu tekniği kaçırmamanı öneririm. Geçtiğimiz hafta sizinle birlikte hazırlık dönemindeyken ezber çalışmasının öneminden ve ezber stilimizi nasıl keşfedeceğimizden bahsetmiştik. Hafızlar arasında en ideal ezberleme stilinden bahsetmiş olacağız inşallah. Bu yöntemimizin adı böl, parçala ve birleştir tekniği. Bu yöntem sayesinde sayfayı üç adımda ezberleyeceğiz. İlk etapta yapacağımız işlem bölme işlemi. Yani on beş satırlık bir sayfayı beş satır, beş satır, beş satır olarak üçe böleceğiz. Şimdi sırada ise parçalama adını verdiğimiz satır satır ezberleme işlemini yapacağız. Yani ilk olarak yukarı beş satırdan başladığımızı düşünürsek bu bölümün, bu beş satırlık bölümün bir satırını ezberliyoruz. Ardından ikinci satırı ezberleyip birleştire birleştire beş satırın tamamını ezberliyoruz. Sonra orta beş satıra, ardından son beş satıra geçiyoruz ve her beş satırlık bölümün sonunda sayfayı, yani beş satırı hocamıza dinletiyoruz. Bölme ve parçalama işlemlerinden sonra sırada birleştirme işlemi var. Birleştirme işlemini ise bu beş satır olarak ezberlediğimiz sayfayı önce yarım yarım, ardından toplu bir şekilde, yani on beş satırın tamamını tek seferde hazırlayıp hocaya dinletmektir. Bu sistem sayesinde sayfayı hem kolay hem de sistematik bir şekilde ezberlemiş olacağız. Burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu işlemlerin hepsi tek güne yayılmış işlemler değil, aksine üç güne yayılmış bir şekilde yapılan bir çalışmadır. Bu üç güne yayma çalışmasının sistematiğini de önümüzdeki haftalarda detaylı bir şekilde konuşacağız inşallah. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.